Merhaba, bugün sizlerle birlikte telefonumda ne var yapacağız. İlk öncelikle kilit ekranı, yani duvar kağıdı bu şekilde. Markası Samsung Galaxy A51. Buradan direkt telefona, buradan da direkt kameraya giriyor. Böyle. Merhaba. İşte video daha fazla sonra art çekeyim gece falan. Öyle. Sonra burada parmak izimi okuyor. Burada öncelikle Netflix, Galaxy Store, Play Store, Google'nin yani bildiğiniz şeyler, Drive, Chrome, Google Mail, haritalar, YouTube, Play filmler, fotoğraflar diyor, Mail. Aa, burada bir saniye iki tane mail varmış. Dur bir tanesini silelim. Dur şurada ikincisini silelim. Evet. Burada onun telefonun kendi şeyleri, Like and Official ve Drive. Burada telefon, kamera, mesajlaşma, internet. Burada direkt haberlere giriyor. Benim şeylerimi burada dizi müzik dinliyorsunuz. Sonra burada normal Polecana Play'dan ben bunu Polonya'dan aldığım için o yine telefon şeyleri. Burada yine telefonun, burada yine Samsung'un Google, Chrome ve Mail. Aman. <laughs> Sonra burada 10 ve Samsung Members, Galaxy Store, bunları biliyorsunuz. Bunları Spotify kişiler, galeri, saat, ağır alan. Burada emoji yapabiliyorsunuz. Burada canlı alt yazı yapabiliyorsunuz. Burada ikinci emoji yapabiliyorsunuz. Ve burada hesap makinesi Samsung Notes, Game Launcher. Burada Game Launcher yer alanı toplamasın diye, yani benim oyunlarım burada duruyor genellikle. Yer durmasın için şuraya topluyorum ama ben onları oradan çıkarıyorum beğenmediğim için. Samsung Global Goals var arkadaşlar. Books, Official, Smart TV, Clickle, Drive, Play filmler, radyo, fotoğraflar, ipuçları, duyuyor, haritalar, internet, Netflix, Mixer, Galaxy Wearable. Burada Instagram. Ben buradan takip edebilirsiniz Instagram'dan CF, CSFC sonsuz. Böyle bir video. Böyle Instagram işte biliyorsunuzdur hepsiniz. Sonra Pinterest, VivaCut, Snapchat. Böyle bir fotoğraf size çekileceğim şimdi. Böyle bir yüz ifadesiyle.
Böyle çekiyor. Snapchat'te böyle <laughs> şeyler var. Burada brokoli kafa ve vesaire. Böyle. Sonra Wattpad'den kitap okuyorsunuz arkadaşlar. Ben ağır lafları okudum. Daha okuyacağım sonra. Öyle bu arkadaşlar. Burada da insanların kim bu kitabı yazdığını gösteriyor. Burada WhatsApp var. WhatsApp, Funimati, Pixar. Pixar'da fotoğraf düzenliyorsunuz. Remini, Kwai. Kwai'da sevimli duvar kağıtları var. Ben Pinterest'ten bu iPhone şeyini aldım. Burada da TikTok var. TikTok'tan da beni takip etmeyi unutmayın.
Herkesin maske.
4108 takipçim var. MFC sonsuz bulabilirsiniz. Tamam. Burada da arkadaşlar Vlogstar var. Oradan edit yapabiliyorsunuz. TikTok'a giriş yaptığınız zaman Zomerang var. Yine TikTok gibi aynısı. Pixpanet var arkadaşlar. Oradan işte resim yapabiliyorsunuz. PixelLab var arkadaşlar. Orada da işte böyle şey yapabiliyorsunuz. İşte böyle gözükmesi için fotoğraf yapabiliyorsunuz. Facebook, Messenger, PUBG, Craftman yani Minecraft. Sonra Slither.io, burada yılan öldürüyorsunuz. İşte böyle bir oyun. Gereksiz şeylere girmiyorum ama güzel yerlere girebiliyorum vesaire şeyler. İşte böyle arkadaşlar, gidiyorsunuz mesela bir yılan öldürdüm. Şöyle onun topluyorum ve onun sayesinde büyük oluyorum. Şöyle bunu öldürüyorum. Sonra bunu topluyorum. Sonra kendimi öldürüyorum. Şu sarısı, evet. Şöyle bir oyun arkadaşlar. Buradan da çıkalım. Burada da Magic Dile var arkadaşlar. Orada da piyano oyunu. Hepsiniz biliyorsunuzdur. Yanınızda vardır eminim. Yükleniyor. Tamam, açıldı. Şimdi şunu oynayalım. Tamam, böyle biliyorsunuzdur hepsiniz arkadaşlar. Şimdi tek elle de oynayamıyorum ya. Böyle bir oyun. Sonra ya Scar Teacher 3D kombine güzel bir uygulama. Kendinizi böyle giyindirebiliyorsunuz vesaire başka şeyleri. Mesela ben bunu yüklemek istiyorum ve bunları yüklüyorum. Çok güzel şeyler yapabiliyorsunuz. Sonra ya buradaki o şeye basıyorsunuz. Mesela şunu giyindirmek istiyorum. Yukarıdan şunu, yok, bir saniye <laughs> yanlış yaptım. Elbiselere girmeyeceğim. İşte böyle arkadaşlar. Değişik değişik şeyler yapabiliyorsunuz.
İndiriyorsunuz. Sonraya batik boyama. Batik boyamada şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Normal oyun öyle insanlar geliyor size tercih istiyor. Siz de onlara göre şey yapıyorsunuz. Param da 19 galiba, yok 19 bin falan filan sayamıyorum. İşte arkadaşlar böyle yapıyorsunuz. Sonra böyle bastırıyorsunuz. Çabuk oynayacak bir oyun yani. Ağır değil. Hiçbir kısıntısı yok. İşte böyle. Sonra onu işiniz bittiği zaman suya sokuyorsunuz ve gidiyorsunuz. Ve sonra böyle bir şey yapabiliyorsunuz işte. Sonra kadının üstünde bize para veriyor. İşte param yükseliyor. Bu da böyle bir oyun. Burada emoji puzzle. Arkadaşlar burada da emojilerli <laughs> konuşamıyorum. Emojileri birleştirmeye çalışıyorsunuz. Mesela bu taş bu da. İşte böyle birleştiriyorsunuz. Taş kağıt makas bu. Bu da civciv bu galiba. Evet bu bu. Bu da bu. Sen. Yani konuş. Az. Böyle. Sonra arkadaşlar Red Ball en ama en sevdiğim oyunlardan bir tanesine geldik işte. Ama şu anda ben az önce oynadığım için, fazla oynadığım için bir kalbim olabilir arkadaşlar. Oynuyor, evet bir kalbim var. 5. seviyedeyim. Nasıl oynayacağımı bilmiyorum şu an. İşte şöyle şuralara binmeye çalışıyoruz. Şu anda şansım olmadığı için giremiyorum. O yüzden bu oyunu oynayamıyorum. Kusura bakmayın. Böyle işte şeyler var. Daha fazlaları da var böyle. Sonra ne var başka? Bir de Toka Kitten 2 var doğru söylediysem. Toka Boka tın tın. Evet. Böyle başlıyor. Burada kendinize karakter seçebiliyorsunuz ve onlara sonra yemek yapıyorsunuz ve istediğiniz şeyi yapabiliyorsunuz. Yani şurada mesela ben havuç soymak istiyorum. Ah karıştı. Dur, şunu alalım. Şuraya koyalım. Sonra böyle kenarlarını kesebiliyorsunuz. Sonraya bir tane de şöyle. Tamam. İşte veriyorsunuz. Sonra etler de var bu arada arkadaşlar. Başka ne var? Bu kadar arkadaşlar benim telefonumdaki uygulamalar. İnşallah bu videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Telefonumda ne var geldi ve bu kadar. Bay bay.